Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet ve bugün sizlerle arkadaşlar mükemmel bir video ile her zamanki gibi karşınızdayım arkadaşlar. Ve bugün beklediğimiz gün artık geldi. Evet, bugün yumurtalar açılıyor arkadaşlar. Bugün bu deli deli uğraştığımız yumurtalar artık açılacak arkadaşlar ve artık içlerinden ne çıktığını öğreneceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu yumurtalardan az çekmedik arkadaşlar. Gerçekten çok fazla topladık ve artık içlerinden ne çıkacağı belli olacak arkadaşlar. Bu videoda sizlerle içinden ne çıkabilecek onları kontrol edeceğiz ve onlara bakacağız arkadaşlar ve gerçekten çok güzel şeyler var. Hatta birinden lazer bile çıkacağı söyleniyor arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdi sizlerle beraber bakacağız arkadaşlar. Dur şu görevi yapayım bari. Heh, tamam, şöyle görevi yapayım. Oh tamam, yaptım görevi. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten sizlerle beraber bugün bayağı eğleneceğiz. Şimdi hatırlarsanız bir önceki videoda melek kanadı vereceğimi söylemiştim ve bunu Burak isimli bir takipçime verdim. Kendisine buradan selamlar ve bu bir sonraki videoda arkadaşlar büyük ihtimalle altın veririm, haberiniz olsun. O yüzden bu videoyu yorum yazıp yanına Roblox'taki adınızı yazarsanız iyi olur arkadaşlar. Belki ondan sonraki videoda da verebilirim, hiç belli olmaz. O yüzden siz yine de bu videoyu yorum yazıp yanına Roblox'taki adınızı yazın arkadaşlar. Ha bu arada evet arkadaşlar, Ramazan ayındayız. Oruçlu kardeşlerimize Allah'tan sabırlar diliyorum ve inşallah tuttuğunuz oruç kabul olur arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, <laughs> inşallah bol bol Robux'unuz olur arkadaşlar. İnşallah melek kanadı size çıkar. İnşallah altın size çıkar arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi evet, bildiğiniz gibi arkadaşlar toplamda 3 tane yumurtamız var. Bunlar hangileri de bir tekrardan kontrol edelim isterseniz. Yeşil, mavi ve mor yumurtalar arkadaşlar ve evet, bu yumurtalar bugün açılıyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber içlerinden ne çıkabileceğine bakacağız. Bunları şöyle bir silelim arkadaşlar ve hadi bakalım içlerinden ne çıkacakmış bir öğrenelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi önümde çizimler var ve ne çıkacağı az çok gözüküyor şu anda önümde ve şimdi sizlerle beraber bunu inceleyeceğiz. Evet, şimdi mavi yumurtaya bakacak olursak arkadaşlar, mavi yumurtada ne yazıyor bakın, durun şöyle iyice bir aşağı indirelim. Evet, mavi yumurtada diyor ki arkadaşlar şalter çıkacak diyor. Arkadaşlar şaltere gerek yok. Evet, şaltere gerek yok. Oyunda zaten şalter var. Şaltere gerek yok. Evet, bunlar da şalter şeklinde çizmiş. Ben de ilk baktığımda bu kesin şalter demiştim ama şaltere gerek yok be abicim. Zaten oyunda şalter var arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Oyunda bildiğiniz gibi şalter var. Açıp kapatabiliyoruz. Bence bu şalter değil. Bence bu şalter değil. Bu yanlış bir tahmin. Bu şalter olamaz çünkü zaten oyunda şalter var ve şalter gelirse çok saçma olur arkadaşlar. Yani sizce de değil mi arkadaşlar? Yorumları yazın isterseniz. Oyunda zaten şalter var. Neden iki tane şalter olsun ki? Yani bu diyor ki mavi yumurtadan şalter çıkabilir diyor. Yani bence çıkmaz arkadaşlar. Yani gerekmiyor. Mavi şaltere gerek yok bence. Oyunda zaten şalter var. Evet. Gelelim yeşil yumurtaya. Yeşil yumurtadan ne çıkacakmış? Arkadaşlar yeşil yumurtadan lazer çıkma ihtimali varmış. Evet. Bunu çizen arkadaş tahmin etmiş ve büyük ihtimalle oyunun yapımcısının arkadaşı da olabilir. Hiç bilmiyorum ve arkadaşlar lazer çıkma ihtimali var. Evet, bu sarı yumurtadan lazer çıkma ihtimali var. Lazer çıkarsa ne olur? Lazer nedir? Lazer ne işe yarar arkadaşlar? Lazer olursa büyük ihtimalle lazerle rakibin gemilerini falan Yakabilirsiniz veya öndeki taşları temizleyebilirsiniz. Böyle lazerle silah gibi, lazeri silah gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle piu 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 diye arkadaşlar vurabilirsiniz arkadaşlar kayaları vesaire. O yüzden lazer iyi bir şey olur. Eğer gelirse gerçekten mükemmel bir şey olur lazer. Yani sırf bu lazer için ben bu sarı yumurtadan daha daha toplarım arkadaşlar. Yani bayağı bir toplarım. Tabi eğer lazer gelirse gerçekten bilmiyorum arkadaşlar ama umarım lazer gelir. Lazer gelirse gerçekten çok iyi olur. Umarım lazer gelmeyecekse de lazerden daha iyi bir şey gelir. Yani umarım bu sarı yumurtadan güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Buradaki bu resmi çizen kardeşimiz buna lazer demiş. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Sizce bu lazer olabilir mi? Böyle bir şey oyuna gelebilir mi arkadaşlar? Ama bilmiyorum ya, olabilir, neden olmasın. <laughs> Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi gelelim mor yumurtamız arkadaşlar. Ben buna ne demiştim hatırlıyor musunuz? Ben buna alarm ışığı demiştim ve başka bir kardeşim de buna ampul demiş. Gördüğünüz gibi buraya bir tane ampul çizmiş. İçinden böyle bir ampul çıkabilirmiş arkadaşlar. Ama yani oyunda zaten ampul var. Yani oyunda zaten ampul var dediğim şu arkadaşlar, hemen göstereyim. Yani oyundaki ampul şöyle bir şey. Hemen oyunu göstereyim sizlere isterseniz. Evet, şu anda oyuna girdik arkadaşlar. Yani ampule gerek yok bence, çünkü zaten oyunda arkadaşlar ışık veren bir sürü şey var. Bakın burada ampulün alası var arkadaşlar, baksanıza. Bence bu varken ampule ne gerek var arkadaşlar, baksanıza. Bunu buraya bir sürü koyarsam zaten her taraf parlak oluyor yani. Parlaklıktan kendimi göremiyorum. Cennete gidiyorum ya. Vallahi cennetteyim şu an ya. <laughs> Cennetten çiçeğimi topluyorum. Neyse tamam, şunları silelim arkadaşlar. Yani bayağı bu ışıklar bizi cennete yolluyor arkadaşlar. Baksanıza. Her tarafı bu şekilde ışıkla kaplıyoruz ve yani şu anda sizin de büyük ihtimalle gözünüz kör olmuştur arkadaşlar. Yani demeye çalışıyorum ki gerek yok. Ampule gerek yok. Zaten oyunda ışık var arkadaşlar. Baksanıza. Oyunda ışık var. Ne gerek var ampule? Hatta baksanıza bunu kırmızıya da boyayabiliyorsunuz. Pembeye de boyayabiliyorsunuz. LED ışık gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu bakın ne güzel pembe ışık yaptım. Kız takipçilerim için eğer isterlerse pembe yapabiliyorlar. Mavi yapabiliyorlar. Ondan sonra sarı yapabiliyorlar. Tabii ki de benim için yeşil yapabiliyorlar böyle. Of, manyak oldu. <laughs> Evet bu şey, abi yeşil çok güzel durmuyor mu? Yeşil çok güzel duruyor. Neyse tamam. Evet. Yeşil manyağıyım bildiğiniz gibi. Fazla yeşile bakmayalım arkadaşlar. <laughs> Ben yeşil görünce kudururum arkadaşlar. En sevdiğim renk yeşil benim. <laughs> Neyse. Yani anlayacağınız ampule gerek yok. Oyunda zaten ışık var arkadaşlar. Oyunda ışık var zaten. Gerek yok ampule. Ama tabii ki de yapılan tahminler hala bitmedi arkadaşlar. Daha bir sürü şeyler geleceği söyleniyor. Şimdi isterseniz başka neler gelebilir? Bir onlara bakalım isterseniz. Çünkü sadece bu kadar değil. Ve evet arkadaşlar, bir ihtimalde şöyle bir şey var. Ampul dediğimiz şey ampul olmayabilir. Bu mantar olabilir arkadaşlar. Şu anda şuradaki gördüğünüz mantar olabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü şekli çok benziyor. Aynısı bu mantar bildiğiniz arkadaşlar. Aynısı değil mi ya? Şunun abi baksanıza bayağı aynısı şu anda. Şu anda aynısı gözümüzün önünde duruyor arkadaşlar. Sağdaki soldakiyle aynı, birbirinin gölgesi bunlar arkadaşlar. Neredeyse aynı ve oyuna mantar gelebilir arkadaşlar. Oyuna mantar gelebilir. Gerçekten mantar gelebilir ve bu mantar zaten oyunda var ve çoğu kişi nerede olduğunu bilmiyor. Birazdan göstereceğim. Bu mantar zaten oyunda var arkadaşlar ve şimdi sizlere bu mantarı nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Bu mantar oyunda zaten var arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bakacağız zaten ama Bence bu mantar gelebilir bak. Bu mantar gelirse eğer, bu mantar gelirse çok iyi şeyler olabilir. Çünkü bununla da rakibe saldırabiliyoruz. Evet, ciddi ciddi bununla da rakibe saldırma ihtimalimiz olabilir arkadaşlar. Çünkü mantarın özel gücü var. Evet, gerçekten mantarın özel gücü var. Şimdi isterseniz oyunda mantar nerede sizlere onu göstereyim ve özel gücünün ne olduğunu da göstereyim isterseniz. Hadi bakalım, bir bakalım şuna. Evet millet, şu anda oyuna geri döndüm ve şimdi sizlerle beraber o mantara bakacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar o mantar gelirse gerçekten güzel olur. Şimdi sizlerle beraber nereye gideceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi göreceksiniz bakın. Tabii ki de ben böyle bir alet yapıyorsam ne? Oğlum dur, haç oldu, çarpılacağız. Ramazan Ramazan şöyle yapalım. Heh, şöyle T yapalım. Haç oluyordu az daha. <laughs> Evet, şöyle nereye gidelim arkadaşlar? Böyle direkt şelalenin içine gideceğiz şimdi arkadaşlar. Durun bakalım, şelale. Şelale. O yüzden bana motor lazım. Dur, gemi motorunu alayım da öyle gideyim bari. Heh, gemi motorunu şuraya takalım. Vın, tamam güzel. Ve şuraya bir tane araç koltuğunu koyarsam tamam, hadi böyle gideriz ya, böyle gideriz evet. Hop otur şuraya, otur. Hadi bakalım. Ön kaldıra kaldıra gider miyiz? Hadi. Ön kaldırıyor, hadi bakayım. Vın vutu tu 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 vutu tu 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 tu. Neyse şöyle şelalemize doğru bir gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Vutu tu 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 vutu tu tu tu. Ön kaldıran komando. Selamun aleyküm. Hop vutu tu tu tu. Allahu ekber. Hop tamam geldim, güzel. Hop şurada inelim biz. Tamamdır, hadi bakalım. <laughs> Şöyle girelim bakalım şelalemizin içine arkadaşlar. Hop FBI open the door. Komando geldi, açın kapıyı. Evet. Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi kilitli bir kapı var arkadaşlar. Buraya tabii ki de özel şifremizi gireceğiz arkadaşlar. Şifremiz neymiş? Sarı, kırmızı, pembe, mavi, yeşil. Hop hemen giriyoruz abicim. Hemen giriyoruz. Sarı, kırmızı, pembe, mavi ve yeşil. Evet girdim. Ve açıl susam açıl. Evet şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar burada örümcek var. Bu örümceği hepiniz hatırlarsınız. Bu yılbaşında gelen, pardon ne yılbaşı, Cadılar Bayramı'nda gelen örümcekti. Mustafa'yla falan bunu yenmiştik. Bir de uzaylı Enes vardı, hatırladım evet, moderatörüm. Evet bununla bu örümceği yenmiştik. Bu boss olarak gelmişti. Bu deniz feneri oyunun sonu değişmişti arkadaşlar, hatırlarsanız. Oyunun sonuna deniz feneri eklenmişti sonradan. Bu da müzik haritasının göstergesiydi arkadaşlar. Bu da zaten oyunun yapımcısının oyuncağı ve burada bildiğiniz gibi oyunun sonunun değişeceğini, yeni bir yer geleceğini göstergesiydi. Hazine sandığının yeri değişti ve burada arkadaşlar kılıç haritası geldi. Aslında bu hala önemli bir şey arkadaşlar. Oyuna dev kılıç gelebilir. Bu dev kılıcın göstergesi olabilir arkadaşlar. Oyuna dev bir kılıç gelebilir anlayacağınız. O yüzden bu şu anda önemli bir şey. Bu hala gelmemiş de olabilir ve burada gördüğünüz gibi mantarımız var. Mantarımız burada. Evet, burada mantarımız var şu anda arkadaşlar ve evet arkadaşlar gördüğünüz gibi mantarımız burada ve şekil olarak neredeyse aynı ve bu envanterinize gelebilir arkadaşlar. Bunu artık kullanabiliriz ve bunun özel gücü var. Özel gücünü sizlere birazdan göstereceğim ve arkadaşlar gerçekten çok güzel. Bunu boyarsak falan güzel olabilir ve merak etmeyin, bu sadece böyle saksıda durmuyor arkadaşlar. Bunun özel güçleri var dediğim gibi. Bununla rakibinizin gemisini çürütebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bununla rakibinizin gemisini çürütebiliyorsunuz. Eğer bu oyuna gelirse, bakın %100 gelecek demiyorum ama eğer gelirse bununla istediğiniz kişinin gemisini Şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar, çürütebiliyorsunuz ve çürüttüğünüz kişinin gemisi de pembeye dönüşüyor. Evet, çürüttüğünüz kişinin gemisi de pembeye dönüşüyor ve gerçekten çok troll bir eşya olur arkadaşlar. Çok troll bir eşya olur. Anam gemisi yaparız, tepeden milletin gemisinin üstüne bunlardan atarız arkadaşlar. Bayağı troll videolar ortaya çıkar benim kanalımda. Evet arkadaşlar, evet. Yani mantarımız bu şekilde arkadaşlar. O zaman şimdi sizlerle beraber bu mantarın özel gücüne bir bakalım. Çünkü oyunda bildiğiniz gibi mantar haritası var. Şimdi mantar haritasına gideceğiz. Orada zaten bu mantarla aynı arkadaşlar. Oradaki mantar buradaki mantarla aynı. Ölmeden gidebilirsek bir göstereyim sizlere arkadaşlar. Şununla ölmeden gidersek bir gösterelim değil mi? Hop hadi bakalım. Hop şöyle dönersek. Aa tabi ben kesin ölmem bununla ha. Ben var ya bununla kesin ölmem ha. Bak bak ben sürüşe bak. Ben kesin öldüm bu arada. Ben bu arada kesin öldüm. Neyse dur. Gidebildiğimiz kadar gidelim bari dur. Abi bu ne, direkt önüme kayalar çıktı ya. Ben ne bahtsız ne şanssız adamım ya. Neyse dur şuradan gidelim dur. Şöyle şuradan bas gaza bas. Hayır hayır hayır. Hayır. Oğlum bu çok hızlı ya. Bu gerçekten çok hızlı ya. Hayır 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 hayır. Aa canım gitti. Neyse. Evet bundan sonra saatli harita var arkadaşlar. Saatli haritadan sonra ise o dediğim mantar haritası var arkadaşlar. Bir tane mantara çarpınca ne olduğunu zaten göreceksiniz arkadaşlar. Dur şuradan hop şöyle. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Tamam şöyle düz git düz git düz git. Tamam sıkıntı yok. Allah belanı vermesin senin, Allah belanı vermesin. Ramazan Ramazan. Neyse dur şuradan geç. Hop. Ah tamam evet şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar burada mantar var. Bakın mantara çarpıyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt çürüdü ve üzerinden şu anda tahtanın pembe dumanlar çıkıyor. Gemim çürüdü ve üstünde bulunduğum tahta çürüdü ve şu anda gördüğünüz gibi pembe oldu ve üzerinden dumanlar çıkıyor arkadaşlar. Yani demek istediğim şey, eğer oyuna gelirse bu mantar gördüğünüz gibi rakibin gemisini pembeye dönüştürebilir ve üzerinden duman çıkartarak çürütebilir arkadaşlar. Bu şekilde bir güncelleme gelebilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani anlayacağınız şey bu mantar olabilir arkadaşlar. Mantar gelir, baksanız arkadaşlar arkamızdan pembe duman çıkartıyoruz. Bu da aslında havalı biraz ha. Bayağı havalı, arkanızdan böyle vın bayağı pembe duman falan çıkartıyoruz. Bayağı güzel duruyor. Güzel duruyor. Farklı bir efekt gibi duruyor ve öldük galiba. Olamaz. Olamaz. Şapkamı çaldılar ve öldüm, evet. <laughs> Evet tabii ki de tahminler bitmedi. Son bir tahmin var şimdi, isterseniz ona bakalım arkadaşlar. Yani mantar gelirse dediğim gibi güzel olabilir arkadaşlar. Tabii gelirse. Gelmese de umarım mantardan güzel bir şey gelir. Bunu hep söylüyorum arkadaşlar. Ha tamam güzel. Evet şimdi isterseniz gelin son tahmine bir bakalım arkadaşlar. Son tahmin benim çok hoşuma gitti ve umarım gerçektir ya. Umarım gerçektir arkadaşlar. Aslında gerçek olmasa da çok da önemli değil ya. Oyunda zaten var. Neyse. Evet çok şaşıracaksınız ama şu anda önümde kurabiye var. Oğlum bu ne? <laughs> Evet şu anda ciddi ciddi önümde kurabiye var. Abi kurabiye ne alaka? Kurabiye ne alaka? Evet diyorlar ki sarı yumurtanın içinden şu ortadaki büyük olan var ya az önce lazer dediğimiz. Ondan kurabiye çıkabilirmiş arkadaşlar. Yani kurabiye çıkarsa bu kurabiye ne işime yarayacak oğlum? Yiyeceğim mi ben bunu? Yiyeceğim mi ben bunu? Yiyince canımı dolduracaksa iyi bir şey bu. Ama yani ne bileyim arkadaşlar, oyuna kurabiye gelmesi biraz mantıksız değil mi sizce? Zaten oyunda kurabiye tekerler var. Bence kurabiye gelmesi biraz mantıksız olur. Burada niye kurabiye var? Ben onu çözemedim ama Büyük ihtimalle gelebilir, gelmeyebilir arkadaşlar. Bu biraz düşük ihtimal. Bence gelmez yani, kurabiye gelmez, o kadar da değil be. Yani bilmiyorum, bence gelmez arkadaşlar. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Yani kurabiye ne gezer abi oyunda? Zaten oyunda iki tane kurabiye teker var. Bir de buna gerek yoktur bence arkadaşlar. Yok yok yok, gelmez, yok. İmkanı yok, gelmez abi. Oyuna kurabiye niye gelsin arkadaşlar? Zaten iki tane kurabiye teker var. Bence bu tahmin olumsuz arkadaşlar. Ben böyle bunun üstünü çizmek istiyorum arkadaşlar. Verin kalemimi, şuradan boyamı da alayım. Ben bunun üstünü çiziyorum arkadaşlar. Dıt, bu gelmeyecek. Ben buna gelmeyecek diyorum. Dıt, evet üstüm çizdiğini. Çarpı koydum üstüne. Bu gelmeyecek. Hayır, imkanı yok abi. Niye gelsin oyuna kurabiye? Saçma olur arkadaşlar. Bunun yerine şalter gelsin daha iyi. En azından bir işe yarar. Yani ben dev tekerlek kullanıyorum. Kurabiye teker kullanmıyorum. Zaten bir de üstüne tekrar kurabiye gelirse saçma olur. O yüzden umarım bu gelmez. Ben kurabiye istemiyorum. Bana ne? <laughs> Ben et istiyorum. Etçilim ben. Kurabiye yemiyorum ben. Et yiyorum ben. <laughs> Komandoyum ben. Evet, oyuna geri döndük arkadaşlar. Yani demek istediğim şey, oyunda zaten iki tane kurabiye teker var oğlum. Ne gerek var ya? Cidden ne gerek var? Bence gelmez. Yok, bence gelmez arkadaşlar. Saçma, baksanıza. Zaten iki tane kurabiye tekeri vermiş oyun abicim sana. Ne gerek var değil mi arkadaşlar? İki tane burada kurabiye tekerlek var ki bu kurabiye tekerlekler güzel bu arada. Yani hatta göstereyim ya, niye göstermiyorum ki? Şu kurabiye tekerlekleri bir göstereyim sizlere. Gerçekten çok güzel bu arada arkadaşlar. Yani demek istediğim şey, kurabiye teker varken niye tekrardan kurabiye getirsinler ki? Saçma olmaz mı sizce de arkadaşlar? Bence saçma olabilir ama belki de başka bir işe yarıyordur. Gemideyken canımızı falan dolduruyordur. O zamansa güzel bir şey gelsin. Evet, canımızı dolduruyorsa güzel bir şey. Yani mesela ben suya düştüm. Sudan geri gemiye atladım. Canım çok az kaldı. Hemen kurabiye hap hap yerim. Canım dolar. Güzel olur yani arkadaşlar. Öyle bir şey gelirse gerçekten güzel olur. Evet. Şimdi bunu şuraya koyalım. Bunlar ön tekermiş. Evet. Kahverengi, açık kahverengiler ön tekermiş. Koyu kahverengiler de arka teker. Tamam, şöyle arka tekerlerimizi koyalım. Şimdi dur bakalım, bir şey deneyeyim mi? Dur bekle. Arkaya da bunları koyalım. Bir de canavar kamyon tekerleği ekleyeyim mi buna? Eklemeyeyim, saçma olur, tamam. <laughs> Tırtını çıkartmayalım. Tamam, şöyle indirelim bunları. Tamam, şöyle üstüne binelim. Evet, bunlar kurabiye teker. Tanıştırayım arkadaşlar. Zaten çoğunuzda da vardır. Şimdi bir dakika, kurabiye teker mi daha büyük, şeker mi? Aa, kurabiye teker şekerden daha iyiymiş bu arada. Neyse. Bu arada bu kurabiye tekerleri süresi doldu. Ben çok eskiden Mustafa ile videosunu çekmiştim bunların. Bunlar çok çok önceden geldi. Yani tekrar geleceğini zannetmiyorum. Gelse bile Robux'lu satılır. Bu kurabiye tekerler çok değerli. Gerçekten çok değerli. Canavar kamyon tekerleği değerinde olmasa da onların değerine yakın bir değeri var arkadaşlar. Bunlar büyük ihtimalle Robux'la satılır tekrar satılırsa. Onun dışında bu kurabiye tekeri alamıyorsunuz. Eğer güncelleme gelirse belki alabilirsiniz ama onun dışında bu kurabiye tekerleri alamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir gazlayalım. Durun. Daha hızlı gitmek için buradan wheel torque'yu fullleyeceğim. Dur şöyle wheel torque'yu fullleyelim. Tekerlek hızını 50 yapabiliyor muyum? Bir dakika bir kontrol edeyim. Tekerlek hızını 50 yaparsam 50. Evet, şu anda çok hızlı gideceğiz. Oo, sakin be hocam. Sakin be hocam. Oo, bir dakika. <laughs> Böyle çok manyak gidiyor. Böyle çok bozuk gidiyor arkadaşlar. Bunu geri düzeltelim. Ha, evet, şimdi gitmesi lazım. Hadi bakalım. Şimdi bir yardıralım bakalım bunlarla nereye kadar gidebileceğiz. Hop. Hadi bakayım. Hop. İşte bu aslanım benim. Yok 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 abi yok. Bu çok sıkıntılı ya. Bu çok sıkıntılı. Ters döndüm şu anda ama hala sürülüyor ya. Bu gayet iyi bence arkadaşlar. Yani isteyen de, yani sizlerde varsa kullanabilirsiniz ama şu anda ters döndüğüm için büyük ihtimalle öleceğim. Evet, şu anda ters döndüm galiba ve öldüm, evet.
<laughs> Öldüm ya, geçmiş olsun. Aa lan kendi kendine gidiyor. Kurabiye araba beni sattı. Lan nereye gidiyor? <laughs> Kurabiye araba beni bırakıp gitti ya, neyse. <laughs> Dediğim gibi ama kurabiye gelirse, ama canımızı dolduran kurabiye gelirse güzel olur. Onun dışında güzel olmaz, istemiyorum, gelmesin abi. <laughs> Evet, bu arada yumurtaları toplamadıysanız dediğim gibi toplayın arkadaşlar. Bu yumurtalar açılacak arkadaşlar. Ayın 16'sında, yani bugün. Bugün bunlar açılıyor. Şu an son saatleriniz, isterseniz toplayın arkadaşlar. Çünkü açıldı açılacak. Açıldı açılacak. Şu anda yumurtalar çatlıyor böyle. İçinden çıkacak neredeyse arkadaşlar ve bugünün ikinci videosunda bunların içinden çıkacak şeyleri büyük ihtimalle gösteririm. Yani çıkan şeyleri büyük ihtimalle gösteririm arkadaşlar ki büyük ihtimalle açılacak zaten. Ve oyunda zaten şalter var. Zaten gördüğünüz gibi önümde şalter var. Oynuyorum burada şu anda şalterle. Yani büyük ihtimalle şalter gelmez arkadaşlar ama şalter gelirse de üzülürüm ya. Gerçekten üzülürüm abi. Niye? Bizi o kadar bir şalter için bekletmemeliler bence arkadaşlar. Bilmiyorum ama umarım şalter gelmez. Evet, umarım şalter gelmez. Onun dışında söylemek istediğim bir şey daha var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi koronavirüsün çıktığından günümüze, bugünümüze kadar bayağı zaman geçti ama koronavirüs hala temizlenmedi. Sizlerden ricam lütfen biraz daha tedbirli olalım. Maskelerimizi takalım. Zaten maske takmayanı dövüyorlar. <laughs> Bazen görüyorum haberlerde falan. O yüzden siz yine de arkadaşlarınızla daha da mesafeli olun. Dikkatli olun arkadaşlar. Koronavirüsün tekrar çıkması bizim için iyi olmaz. Çünkü bir yakınlarımız falan da hastalanabilir. Özellikle büyüklerimiz, aile büyüklerimiz. O yüzden koronavirüs tedbirini alın arkadaşlar. Dikkatli olun, evde kalın arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca evde kalın. Arada bir dışarıya çıkıp eğlenin tabi de sahile falan inin. Havalar bu aralar ısındı. Tabi onun dışında koronavirüse dikkat edin arkadaşlar. Yani sizleri seviyorum. Sağlıklarınıza dikkat edin. Sizler benim için değerlisiniz. Bunu demek istiyorum arkadaşlar. Ve tekrardan oruç tutanların inşallah orucu kabul olur. İnşallah bu videoya like atanların orucu kabul olur diyeyim de biraz like alayım. <laughs> Tamam neyse. O zaman millet bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.